Kasım 2025 spor dünyasında Avrupa Kupalarının grup aşamalarında kritik haftaların oynandığı, milli takımların Dünya Kupası elemelerinde sahne aldığı ve hem Türkiye'de hem de uluslararası arenada dikkat çekici gelişmelerin yaşandığı yoğun bir ay oldu. Gelin hep beraber Kasım ayında neler oldu bir göz atalım. Kasım ayı boyunca UEFA Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi ve Konferans Ligi grup maçları oynandı. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde Kasım ayında deplasmanda Ajax'ı 3-0'la geçerken bu maçta gösterdiği performansla Galatasaray'ın Nijeryalı santraforu Victor Osimhen UEFA tarafından haftanın 11'ine seçildi. Yine Kasım ayında oynadığı Union Saint-Gilloise'a 1-0 mağlup oldu. UEFA Avrupa Ligi'nde Fenerbahçe, UEFA Konferans Ligi'nde ise Samsunspor Kasım ayı boyunca grup aşaması maçlarında mücadele etti. Bu karşılaşmalar Türk takımlarının Avrupa'daki konumları ve ülke puanı açısından kritik önem taşıdı. Trendyol Süper Lig'in Kasım ayında oynanan 11. hafta karşılaşmasında Fenerbahçe deplasmanda Beşiktaş'ı 3-2 mağlup etti. İki farklı geriden gelerek alınan bu galibiyet Kasım ayının Süper Lig'deki en çok konuşulan sonucu oldu. A Milli Futbol Takımı Kasım 2025'te 2026 FIFA Dünya Kupası Avrupa elemeleri kapsamındaki maçlarını oynadı. Ay Yıldızlı ekip eleme grubunun son haftasında deplasmanda İspanya ile 2-2 berabere kaldı. Bu sonuçla Türkiye, Kasım 2025 itibariyle Dünya Kupası'na katılabilmek için playoff aşamasına kaldı. Milli takım playoff yarı finalde Romanya ile eşleşti. 2025 Davis Cup finalleri 18-23 Kasım tarihleri arasında İtalya'nın Bologna kentinde düzenlendi. Finalde İtalya, İspanya'yı 2-0 mağlup ederek şampiyonluğa ulaştı. Bu zafer, turnuvanın tamamının Kasım ayında oynanması nedeniyle ayın en önemli uluslararası tenis olayı oldu. Kasım ayında Euroleague ve Eurocup organizasyonlarında normal sezon ve grup aşaması karşılaşmaları oynandı. Eurocup'ta Beşiktaş Gain İstanbul ve Türk Telekom Ankara Kasım ayı fikstüründe sahaya çıktı. Takımlar sezonun bu döneminde playoff potası hedefiyle mücadele etti. Kasım 2025'te Spor Tahkim Mahkemesi milli güreşçi Rıza Kayaalp'in aldığı 4 yıllık cezaya yaptığı itirazı değerlendirdi. CAS, Kayaalp'i haklı olarak 1 Ocak 2026'dan itibaren aktif spor hayatına dönmesinin önünü açtı. Bu karar Kasım ayının Türk sporundaki en önemli bireysel gelişmelerinden biri oldu.
Kasım 2025'te Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'da düzenlenen 6. İslami Dayanışma Oyunları tamamlandı. Türkiye organizasyonu 72 altın, 44 gümüş ve 39 bronz olmak üzere 155 madalyayla birinci sırada tamamladı. Kasım 2025'te Türk spor kamuoyu futbol dünyasını sarsan bahis soruşturmasıyla gündeme geldi. TFF Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu soruşturma kapsamında beklenenden fazla sayıda hakemle karşılaştığını açıkladı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü soruşturmada aralarında 17 hakem ve bir Süper Lig kulübü başkanının da bulunduğu 21 şüpheliden 18'i gözaltına alındı. Ayrıca 1024 futbolcu bahis soruşturması kapsamında tedbirli olarak PFDK'ya sevk edildi.